Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Ee, tırımın üstüne lambalarımı taktım. Kornamı da taktım şöyle. Duyuyorsunuz abi işte bu ya. Taktım abi kornalarımı, lambalarımı. Şöyle bakın. Karşıdan birisi gelince hemen şöyle yaptık mı tamamdır. Bunun ön farları biraz şey yanıyor. Bakın şöyle göstereyim. Ya belli olmuyor sanki. Biraz zoom yapayım hatta. Bakın. Dur. Olmadı. Heh, şimdi açıyorum. Böyle biraz silik yanıyor ya. Dandik yanıyor. Yanmıyor gibi hatta. Öyle bir ışık parlıyor sadece. Şimdi arkadaşlar dönüş yolumuza geçiyoruz. Duisburg'dayız. Calais'e geçeceğiz. Hemen şurası şöyle sakinken fırlayayım. Hız göstergemi açayım. Tamamdır. Sağım solum müsait. Hemen şuradan bastıralım arkadaşlar. Şu şehirden bir çıkalım da e, kasmadan bir kurtulalım. E, kurtulalım önce. Sıkıntı oluyor çünkü donabiliyor insanlar, önüme geçiyor birden. Bir çat diye doluyor mesela. Yani kötü oluyor, o yüzden dikkat etmek lazım biraz şehir işlerinde. Şu anda tam yarım depo benzin var. Şöyle göstereyim. Tam çizgide yukarıdaki. Bakalım ne kadar bir benzin harcayacak. Skoda'nın yaptığı şeylere bak.
Yokuşta dursam iki saat kalkamayacaktım. O yüzden hiç beklemeye gerek yok, önünüze çıksa zaten. Özellikle yokuşlarda dikkat ediyorum durmamaya. İyi, önümüz açık, biraz hızlı gidelim gidebildiğimiz kadar. Çünkü son hızını göremedik henüz. O kaza olmuş burada. Neyse geçelim ya, önümüz açık. Bu kendine F yedi enter yaptı zaten. Selektör attım ama hiç tepki gelmedi karşıdan. Bu da selektörü erken yaptı. Anam. Ananı. Oğlum adam çarptı galiba lan benim dorsenin arkasına. Ne oldu lan öyle? Azıcık yamuldum gibi oldu. Acaba şeyden mi, virajı alamadı herhalde. Zorluyorum biraz virajlarda yatacak mı diye. Evet, gördüğünüz gibi yan taraf biraz kalktı. Korkutuyor beni bu. Şey kalkmıyordu hiç ya, man. Bırakmıyordu vallahi, yolu bırakmıyordu. Bu da dibime kadar girdi, bakalım çarpacak mı, ne yapacak. Önümdeki de bir şey sürüyor zaten, değişik sürüyor, bir yavaşlıyor bir hızlanıyor falan. Geçmeyecektim de öndeki şeyi bozdu. <laughs> O çarpacaktı zaten, sola atıp durdu artık. Abi şey çok iyi yalnız. Ee, ben de geçiyordum az önce, e, şey yaptım, hamle yaptım. Ee, karşıdan geleni gördüğüm anda, frene bastığım anda tır bir anda şey yapıyor, kesiyor hızını.
Ya ben böyle bir şey görmedim ya Volvo'da falan. Bilmiyorum, bu özellik aşırı dikkatimi çekti. Yani ikidir geliş yolunda da oldu. Şimdi dönüyoruz. Ya frene bastığım anda tır bir anda durma moduna atıyor kendini. Bakın arka biraz gene attı. Hızlı girdik. Hadi geç abicim ya, geçeceksen. Takılma peşime. Abi sevmiyorum. Takılacaklarsa adam gibi tırla falan takılsınlar ya. Skoda veya tırın işte normal kupalı halini sevmiyorum. Dorse, dorse olacak, tır olacak. Öyle takılacak abi peşime. Yok neymiş, Skoda'ymış. Yok şeymiş. Adam gibi benim gibi trailerını alacaksın. Dorseni alacaksın. Yolda gördüysen beni gelirsin arkamdan. Ama Skoda'yla falan abi hiç sevmiyorum ya. Ne yapacakları belli olmuyor. Şu anda yüz kırk dört. Evet, bunun da maksimum hızı yüz kırk dört galiba arkadaşlar. Kaldı çünkü. İyi, buraya kadar çok rahat geldik. La oğlum ne basıyorsun? Geç işte ya. Geçmiyor da bak sinyal veriyorum geç diye. Yok abi geçmiyor ya.
<laughs> Tır bozulmuş. Adam kaçak yazıyor, arkamdaki o herhalde ya. Aynen vallahi oymuş ya. Allah'ım ya. Ne istiyorsunuz abi, ne istiyorsunuz? Hayır abi, niye peşimdeler ya Skoda'yla? Hayır, kickleyeceğim, kalacak şimdi orada. Bir de sağa çek diyor ya. Emir veriyor ya. Ay, kalırsın öyle işte. Abi bir de emir veriyor, sağa çek diyor. Geldik tren yoluna. yüzde doksan altı yine kapalı burası. Yani gördüğünüz gibi. Dorse freniyle duruyorum. Şöyle. Arkadan kilitliyor. Şöyle fren basıyorum mesela normal. Ön taraf birden yere yapışıyor. Mesela şimdi dorse freni arkadan çekiyor beni. Adamda açıldı, bende açılmadı mesela. Yani bir beş saniye fark var rahat. Ama ben şimdi ona geçeceğim. Niye? D A F'ın gücü var burada. Yani hepinizi göreceksiniz şimdi. D A F Power. Hadi bakalım D A F yapıştır. Bu virajlı yollar rahat.
Yetiştik ya, yetiştik. Bunları kesiyorum biraz şöyle. Kesemedim lan. Ama yetiştim ya, çok aşırı rahat yetişiyorum. Evet, çok güzel çarptım. Niye çarptım onu da söyleyeyim. Salak gibi virajda geçmeye çalıştım. Ya çarpmazdım aslında da şey yapmayayım dedim. Birden kırmayayım dedim adamın önüne. Aa, gene çürüttüm lan. <laughs> Adamın tır gitmiyor ama selam vermeyi eksik etmiyor. Abi sollayan adama yol vereceksin, bu kadar basit ya. İyi, dönüş yolumuz şey oldu ya, böyle önü açık oldu, güzel oldu. Son anda selektör yaptı, gördüm. Hadi bakalım, yüz otuz dokuzu gördük. Biraz yokuşta zorlandı. Ama güzel kaptırıyor yine. yüz otuzun altına düşmedi.
Oo, iyi geçtim ha vallahi. Kasa kasa gidiyor adamlar ha. Retarder açıkken viraja girince tır birden kayıyor. Onu hiç sevmiyorum. Eskiden olmuyordu. Köpeğin kafasına bak nasıl sallanıyor. <laughs> Lan bu ne ara yetişti bana be. Tabii ben çok aheste aheste indim oraya, bir de bekledim. Oğlum sen kime geçiyorsun lan? Oğlum bak <laughs> çarpacağız şimdi, viraja giriyorsun ha. Yazık oldu. Vallahi yazık oldu arkadaşa. Hayır bir de şey üstüme üstüme geliyor ha. Hızlı da gitmiyor. Virajı alamayacak durumda da değil yani. Altında scania var abi. Scania o virajı almaz mı o hızda ya? Dörtlüsü yanmıyor. Yolun ortasında A F K. Hadi kardeş hadi. Motor çalışmıyor buna. Servise yolladık bunu bakalım.
Eray özür dilemiş chatten. Abi tabii ya. Yani burada ben de bir oyuncu olarak admin girişi yapmadan oynuyorum. Yani yine kıstırıyorlar falan falan ama ya bilmiyorum artık o kadarını. Hı, burada bekliyor. Şimdi bu D A F'ın özelliklerine bir gelelim. Şöyle duralım. Tamam. Şimdi hızı en fazla yüz kırk dört, bunun da yüz kırk dört. Ee, şey yol tutuşu fena değil, kötü değil. Yeni D A F'tan iyi. Frenlemesi aşırı iyi arkadaşlar. Acayip güzel bir fren yapıyor. Hızlanması da güzel. Yani kötü değil D A F'a göre yine. Yani diğer tırlara göre de bu motorla iyi bir hızlanması var. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Bayağı bir keyifli sürmesi de, içi de güzel, dışı da güzel arkadaşlar. Ee, şimdiden iyi seyirler hepinize.